Zamanında bir üstad çok çalışkan bir öğrencisini mezun etmiş. Öğrenci çalışkanlığı ama kibriyle, kıskançlığıyla meşhurmuş. Yıllar geçtikten sonra öğrencinin çok zengin bir adam olduğu haberi üstada haber gelmiş. Ama çevresinde kimseye faydası yok, kimseye yardım etmiyor ve parasını sadece süslü hayatı için harcıyormuş. Üstadı bu öğrencisini görmek için uzun bir yol gitmiş. Şehre vardığında evini sormuşlar ve halk o gösterişli, ihtişamlı evin şehrin en güzel köşesinde olduğunu söylemiş ve tarif etmişler. Üstad öğrencisinin evine varmış. Kapıda birkaç görevli varmış ve üstadı içeri almak istememişler. Üstadın kıyafetleri o ihtişamlı ev için uygun değilmiş. Ve zengin efendilerin arkadaşı olabilecek bir görüntüsü de yokmuş. Tevafuk eseri tam o sırada öğrencisi hocasını kapıda görmüş ve içeri girmesine müsaade ettirmiş. Krallara layık o büyük iri işlemeli odalarına çıktıklarında öğrencisi bunları nasıl başardığını, nasıl çalıştığını anlatmış. Üstadı öğrencisine pencereden dışarı bakmasını söylemiş. Ne görüyorsun diye sormuş. Zengin adam bahçıvanını ve bekçiyi gördüğünü söylemiş. Ardından üstad salondaki büyük aynaya bakmasını söylemiş ve ne gördüğünü sormuş. Zengin bir adam. Üstad peki ikisi de cam, camken pencereden baktığında insanları görmüşken nasıl oldu da aynaya baktığında sadece kendini gördün demiş. Zengin adam da aynanın arkasında gümüş sürülü, ondan dolayı arkasını göstermez. Sadece bakanı gösterir demiş. Üstad da işte anladın, az da olsa gümüş sürdüğünde başkalarını görmeyi unutup sadece kendini görmeye başlamışsın. İnsanları, camın öteki tarafını unutmuşsun demiş.